Çocukları filan burada. Lan daha yok. Geliyor, kaç. İlyas kaç. Koş. <laughs> Nefes nefese kaldı adam.
Pikachu.
Şu var ya şu belli erkek bu. Bu aranıyor. Kız yok mu kız yok mu diye aranıyor. Bu da daha çok isteyen. Ne oldu? İnsanların arasında yaşıyorlar. Ne güzel. Yaşayın. Hayat size güzel. İlyas can çekişiyor. <laughs> Kamera iyice kamera bak. Yok bende yok. Herkese güzel bir Osaka gününden günaydın. Mısır çorbamı koydum. Yiyeceğim ve güzel bir güne başlayacağım. <laughs> Osaka'da bugün son günümüz. Nara'ya gidiyoruz.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
3 günlük Hotel Raizen maceramızın sonuna geldik. Olur da gelirseniz Osaka'ya şu arkamdaki otelde kalın. Güzel fiyatlara kalabilirsiniz. Güzel, kişi başı 10 dolara kaldık. 3 gün fena değildi. Fiyatına göre bence gayet iyi bir oteldi. Kişi başı 10 dolara geldi. 3 kişilik odada rahat rahat kaldık. Duşunuzu alıyorsunuz. Rahat rahat takılıyorsunuz. Güzel. Fiyat fayda güzel. Nara'ya gideceğimizi nasıl resmetmişler? Geyikleri sembol diye koymuşlar yere.
Evet ya vallahi.
Ne güzel. <laughs> Diyor ki geyiğe giden yol burada. Bu da başka bir yere gidiyor. Büyük ihtimal ya kavuna benziyor ya armuta benziyor. O da orasıyla ünlü. Detaylara bak ya, ne güzel. Nara tren istasyonundan indik. Kırmızı tabelanın olduğu yerde tam şu aşağıda otobüs durakları var. Şimdi öncelikle şu Hayalet Tema Parkı'na bir gidelim. Issız Tema Park'a nasıl gideceğiz? Buradan 115 numaralı otobüse bineceğiz. Bu otobüs bizi oranın altında bir tane market var. Oraya bırakacak. Etrafından arkasına geçeceğiz ve gizli bir şekilde, illegal bir şekilde gireceğiz. İzinsiz bir şekilde girdiğimiz şu yerden bir an önce izinsiz bir şekilde ayrılalım. Aşağıda bekleyeceğiz. Buna bineceğiz. 115.
Demek ki Lawson'u kaldırıp büyük bir golf alanı arkaya yapmışlar, büyütmüşler. Bu da popüler. Japonya'nın neredeyse her şehrinde gördüm böyle yerler. Yaşlılar çok seviyor. Benim eşimin babası da oynuyor. Bir topa vuruyor. Tiger Woods gibi. Şimdi benim haritada işaretlediğim giriş yerine geldik. Benim kafamdaki ilk giriş yeri tam burası. Bakın burası bir terk edilmiş kulübe. Senelerdir de aynı. 10 sene öncesinin resmine baktım, hala aynı. Şurada bir çiftçi amcam var. Fazla gürültü yapmadan. Bu markası zaten. Bu sol taraf komple buraya ait. Bak burayı kapatmışlar. Zaten buradan girmiş millet. Tiyatro gibi alan şurası olması lazım. Direkt kafayı çıkarma. Şu soldan gözüküyor muyuz? Orada arabalar vardı çünkü.
Bak. Bu araziymiş. Tam bulunduğumuz yermiş aslında.
Şimdi Google'da çıkıyor çıkıyor ama işte tam gelen eden olmadığı için anlaşılmıyor. Allah'tan drone vardı da. Ne o kırmızılık var? Bir şey yok yok abi. Büyük büyük net bir şekilde ama o roller coaster monster demirler. Demek ki senelerdir buradaymış. Şansa bak. Çok enteresan abi, o kadar demir, yığın nasıl götürmüşler senelerdir. Olur da buralara gelmek isteyen olursa park kaldırılmış senelerdir. Demek ki adamlar uğraşmış kaldırmış. Burayı niye kaldırmamışlar? Soğanı, kıvırcığı, havucu, mavucu her şeyi var.
Dayım soğanı seviyor herhalde.
Hayvan da beslenir burada. Japonlar ne turpiyor ya.
Ha oradan buraya mı kurmuşlar?
Ama sana ne diyorum? Benim kayınpeder bir topa vuruyor. Tiger Woods'un Japonya şubesi. Haftada 2-3 kez yapıyorlar. Bunların yaş, bak şu karşı yerin yaş ortalaması şu anda 70 ya da 80. Toplar nereye kadar gelmiş? Otobüs durağındayız. 12.22'de otobüs gözüküyor. Bakalım tam saatinde gelebilecek mi otobüs? Kesmiyorum, bekliyorum. Şu bir dakika içerisinde gelmesi lazım. Bekliyoruz. Büyük ihtimal ışıklar da geliyor. Vallahi geldi bak. Bunu kesmeden koyacağım. Gel İlyas, maskeyi tak gel. Vallahi geldi otobüs. Tam zamanında ha.
Burada da yaşlı nüfusu çok fazla. Japonya'nın her yerinde olduğu gibi bunu da hemen gözlemleyerek Nara gezi videomuza giriş yapabiliriz. Şimdi burası Kintetsu Nara istasyonu. Buradan yukarıya doğru ufak ufak çıktığınızda geyiklerle karşılaşıyorsunuz. Geyiklerin yerleri hep zaten bu karşıki dağlar, tapınaklar. Gittiğimizde çok enteresan manzaralar göreceğiz. Kafelerde oturanlar, geyiklerden bahsediyorum. Yolda kafasına göre yürüyenler, yolun ortasında duranlar ve insanlar o kadar saygılı ki görünce şaşıracaksınız. Nara'nın sokaklarında yürüyoruz. Daha geyiklerle karşılaşmadık. Burada Mochici, Japonya'nın eski tatlarının satıldığı bir yere geldik. Burada görmüşsünüzdür yabancıların videosunda genellikle hut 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 diye diye şu mochiyi dövüyorlar iki kişi. Bir tane denemelik bir tane alıp deneyelim bakın.
Deneyelim.
Makineden direkt dondurma gibi ha, baksana.
Aha.
Malzemeyi yukarıdan koyuyor, tık böyle getiriyor. Vuracağı tahta aletini aldı, sudan geçiriyor. Yıkadı ve geliyor. Haydi geldi mochi. Dur, olmadı. Bir daha verecek. Ya, bayağı bir enerji lazım bunun için.
Görüyor musunuz ya? Çok tuhaf değil mi? Şov yapıyorlar resmen. Şov.
Hop, olay bitti. Şimdi herkes gelsin bir tane alsın diyor. <laughs> Güzeldi. Valla arı gibi çalışıyorlar.
はい。
Var.
お一つです。はい、どうぞ。はい。
Aa, şöyle bir şey, şöyle bir şey. Bu üstündeki bildiğin leblebi tozuna benziyor.
Nara'ya gelirseniz tam bu Kintetsu Nara istasyonunun arkasında yerini alın. Yanında bir tane de dönerci abimizin yeri var. Küçük bir dükkanı. Gelin mochi yiyin. 150 yen. 1 dolara denk geliyor. Güzel. <laughs> Şimdi burası eski bir Japon şekerlemecinin yeri. Bakın şöyle bir şey, 8000 yen şekiller vermişler. Büyük ihtimal hediye etmek için kullanılıyor. Bakın şöyle bir şey alıyorsunuz. Direkt paket, bildiğin hediyelik eşya 14.000 yen, 100 dolar, 70 dolar, 80 dolar, 60 dolar fiyatlar değişiyor ve hepsi şekerleme. Kabaktan yapmışlar mesela. Tester olsa bir tane deneriz.
Kabak bunlar, kabak.
Şuradan bak, kabağı resmet. Kabaktan şeker yapmışlar. Tabii bunlar ne kadar sağlıklı, ne kadar yenebilir bilemedim. Turşu. Burası da turşu köşesi. Japonlar bu tarzları çok seviyorlar. Nara'nın burası ana caddesi gibi bir yer. Merkezi bir yeri. Sağlı sollu dükkanlar var. Burada yaşayan insanlar bu tren istasyonunu genellikle kullanıyorlar. Zaten şuradan çıktığımızda sağda direkt geyiklerle karşılaşacağız. Şehir böyle küçük bir şehir aslında. Merak ettim. Burada acaba hamburger fiyatları ne kadar? 600 yen set. Şu ne bu? Double bilmem ne burger 600 yen civarı. Yani aşağı yukarı fiyatlar büyük şehirdekilerle aynı. Ya bu tarz döviz ofisleri bulmak biraz sıkıntılı Japonya'da. Bazı yerlerde makineler oluyor genellikle. İlyas'ın bayağı bir tecrübesi oldu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bak buranın fiyatlarına bakın mesela.
Çok fark mı var?
Yen'den euro, euro, yen 100 USD yen kaç çıkarıyor?
Dolar düşmüş.
14.558.
145 yapıyor o zaman. Ya da bu ucuza bozuyor.
145. İşte ben sana Shinjuku'da yer göstermiştim ya.
Ha öyle de.
Oradaki mesela adam internettekinden bile daha fazla veriyor. Şimdi burası Osaka'ya yakın. Yaklaşık işte 40-45 dakika tren mesafesinde. Yaşlı Japonlar bu tarz yerlere gelmeye, işte günübirlik kaçamak gibi şeyler yapmaya geliyorlar. Sizi çok seviyorlar. Geliyor çıkıyor öğlene doğru 10-11 gibi. Yarım saatte bir saatte geliyor. Buraları geziyor. Doğasını ediyor. Hediyelik eşyasını alıyor eşine dostuna gidiyor. Genellikle Japonya'nın o yaşlı kesiminin yaptığı aktiviteler böyle oluyor. Buna benzer şeyler oluyor.
Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz bu pasajda. Zaten bu tarz büyük bir yer bir karşıda var, bir de arkada var. Bak biraz önce yediğimizin biraz daha pahalı versiyonu. Bunlar da meşhur. Mitarashi Dango. 120 yen.
Ne bu?
Şekerleme. İstasyondan çıktığınızda sizi böyle bir yer karşılıyor. Şuradan direkt pasaja dalabilirsiniz. Yukarı çıkarsanız geyiklerle karşılaşacaksınız. Direkt karşımıza bir geyik çıkıyor ve yanında da böyle bir <laughs> amcam var. Birisinin krakercinin başında olduğunu gördüler mi hemen yapışıyorlar. Bak şu fena, şu sağdaki fena. Direkt ablamı ısırmaya başladı. Oğlum niye ısırıyorsunuz? Oo, bunlar fena. Bu ablamı ısırmışlar. Ama bir tanesini vereceksin, kaçacaksın. Yoksa peşinden böyle takip ediyorlar. Ve sağa sola böyle pislemişler. Genco ne yapıyorsun? İyi misin? Böyle yolun ortasında, ana caddenin ortasında oturmuşlar. Keyiflerine bakıyorlar. Genellikle boynuzları kesiliyor bunların insanlara zarar vermemeleri için. Sen niye pislikte oturuyorsun? He? Niye pislikte oturuyorsun? Canları sıkıldılar mı? Karşıya geçiyorlar. Sonra geri geliyorlar. Işın başında oturmuş böyle kafasını yemiyor. Ona senin canını yerim. Bu tür görüntüler Nara'da normal. Krakerciler burada çok fazla. Böyle yakınlarına, iç taraflarına belki girerseniz bazıları böyle biraz önceki gibi saldırıyor. Değil mi Genco? Açık.
Biri öptü biliyor musun? Onu yakalayamadım ya.
Yolun ortasında geyik durmuş. Bir şeyi merak ettim. Şimdi geyik çok olduğu için böyle yollara çok pisliyorlar. Nasıl yapıyorlar temizleme işlerini? Bakın araba geçiyor, ben geçiyorum, bir de geyik geçiyor. Şekil olarak da çok güzel hayvanlar değiller mi? Şekline bakar mısınız? Yani bırakın insanların içerisinde yaşasınlar. Ne güzel. Bak geldim, başında durdum bak. Bak göze bak. Beni kesiyor. Aldığım an yanıma gelecek bak. Görüyorsunuz değil mi? Aldığım an yanıma gelecek. İki tane şöyle krakerimi aldım. Nasıl geliyor bak, gördü bak. İnsanların arasında yaşıyorlar. Ne güzel. Nara'nın nüfusu 350-400 bin arasında. Çok sessiz, sakin bir şehir. Şuradan tapınaklara gidiliyor. Dağlık alanlar çok fazla. Çok güzel bir şehir. İnsanların içinde ne güzel. Bak gördü beni. Bak kestirdi gözüne. Geliyor. Diyor ki kesin bunda vardır diyor. Sen acıktın mı? Üzerime zıplamayacaksın ama. Bekle.
Uy, ne oldu? Hepsini sana vermem. İyi tamam. Hemen geliyorlar. Hemen yaklaşıyorlar. <laughs> Bakar mısın? Hemen hemen peşime takıldılar. <laughs> Oğlum tamam yavaş gelin. Sen ısıracaksın mı beni? He? Niye? Evet. Tamam al.
Cem ne oldu? 4 tane oldu lan.
<laughs> Tamam lan. Tamam daha yok.
Nasıl bir şeyse çok seviyorlar ya.
Daha yok. <laughs> Oğlum yürüyün gidin lan. Bunlar.
Oo, şunun tatlılığına bak. Sen benle gel.
Tamam.
Sana bir paket veririm ben.
Hop.
Gel. Gel gel.
<laughs>
Vallahi sana bir paket alırım gel.
Hop. <laughs> Lan. Hop, tamam daha yok. Daha bitti. Oğlum siz... <laughs> Sen bana şey mi yapıyorsun? Bir dakika. Bak, bak görüyorsun. Bak kağıt bu kağıt. Gözünü sevdiğim kağıt bu. Ana sen nereden çıktın? <laughs> Ne oldu? Hepiniz kaçtınız. Yüzüme bakmıyorsunuz. He, bende ekstradan bir tane daha var. Yok. İşte ısırma yok. Otur. Otur. Bak yok oğlum yok yok. <laughs> Tamam daha yok. Kamera lan bu kamera. Bak bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? Ulusa sesleniş gibi burada durmuşsun. Ağzını açıyorsun. Sen keyifleniyorsun galiba. <laughs> İlyas'ı kovalıyorlar. İlyas can çekişiyor. <laughs>
Isırdı lan ısırdı. Tamam sen de git. Sen de git. Sen al oğlum şunu, al da kaç, al da kaç, al da kaç. Vallahi ağzından alacaklar çocuğun ya.
Bunlar fena fena. Baksana.
Çocuk.
Bende yok, bende yok. Şşt, bende yok. Yani yabani değiller ama böyle canları sıkıldı mı gelip kafa atabilme potansiyelleri var. İlyas'ı delik deşik ettiler zaten. Isırdı, <laughs> hala kaçıyor.
Kokusunu alıyorlar ya.
<laughs> Nefes nefese kaldı adam. O bak geliyor geliyor, kaç. İlyas kaç. Sen kokusunu aldın. Sen çok çakalsın. Bak bende yok ama yok. Gözünü sevdim bak. Canımın içi. Bende yok. Kızlara dedim ki cebime koydum. Onun kokusunu bile aldı. Böyle geliyor bak. Nasıl?
Sonu hadi.
Bir kilometredir peşimde.
Hadi git. Hadi git, onun cebinde var.
<laughs> Hemen seri seri verip kaçmanız lazım. Bak bende yok. İlyas'ta. Gidin. Hepsi İlyas'ta. <laughs> Oo bak bu bundan korktu. Bu belli buraların şeyi bu. Muhtarı.
Bir banka oturduk. Yanımıza geldi. Aa, bunun kafası kanıyor. Kaşınıyor bu demek ki. Bunun boynuzu kanıyor. Sinirlenme. Bak. Bak gördün mü? Ben de. Tamam hadi gel, çok geldin gel. Hadi al. Hadi hadi hadi. Tamam tamam, daha yok bak, daha bitti. Bakın burada toplanmışlar. Ana çocukları falan var burada. Bu sinirli bir belli. Tamam. Tamam. Sen çok aldın, sen al. Daha yok. Baksana da çocukları falan burada. Lan. Daha yok. Ne <laughs> Şu var ya, şu çok tehlikeli. Şu çok tehlikeli. <laughs> Gördün mü nasıl kafa attı? Oğlum o bana vuran kimdi? Babanız mıydı? Gidin onunla konuşun oğlum, insanlara vurmasın öyle. Sen niye ısırıyorsun beni? Sen niye beni ısırıyorsun? Tam o geyiklerin arka tarafında Nara Ulusal Müzesi varmış. Bakın sıraya. Bayağı uzun. Suyun içerisine girmişler. Bir de çoğunluğu da bebek, küçük.
Bunlar ne oluyor? Burada titreşim mi var sende?
Bunları
Baksana titreşim var gibi titriyor buraya.
ay sinek konuyor ya, kaşınıyorlar.
Bak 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 titriyor. Nasıl titriyor bak, nasıl titriyor.
Huzursuzlanıyor onlar işte öyle.
Nasıl titriyor?
Bunların boynuzlarını belediye kesiyor. Yok bak güzel kardeşim, seninle papaz olmak istemiyorum. Bence o kalabalığın sebebi buraya önemli birisinin gelmiş olması. Bakın şu tarz arabalar Japonya'da <laughs> önemli birilerinin arabaları. Ya belediyeden biri ya iş adamı. Önünde sıra olmuş Japonlar. Tamam. Gel. Sıra sıra vereceğim hepsini. Abi sen yemiyor. Vallahi yemiyor.
Hayret. O doymuş. Bunlar doymuş. Bunlar öğlen uykusunda kanka şimdi. Bak şunlar aç. Bunlar aç.
Sana verdim. Nara'da tapınağa doğru ilerlerken bakın yolda ne gördüm. Birisi anahtarını düşürmüş. Gelmiş birisi de bunun üzerine koymuş. Bak aradan bir hafta geçsin İlyas. Aradan bir hafta geçsin. Bulamazsan o anahtar buradadır. Evet. Japonya'nın böyle sevdiğim bir tarafı da bu işte. Birisi cüzdanını düşürür. Yani çok nadir böyle art niyetli birine denk gelmesi, böyle cebine atması. Ha, koymuşlar böyle yolun kenarında. Bir anda solumuzda böyle bir manzara. Solda akan su. Ve böyle bir manzara ne kadar rahatlatıyor insanı. Bir 10 dakikadır durduk izliyoruz. Ya burada büyük ihtimal böyle Budistlerin, rahiplerin böyle yaşadığı yer olabilir. Din görevlileri olabilir. Ne kadar rahatlatıcı ama ya. Gelen amcanın yüz ifadesinden bile huzuru kapabiliyorsunuz. Yine sağda solda burayı gezmeye gelen öğrenciler var. Japonya'nın sevdiğim yönü de bu. Diyorlar ilkokul, ortaokul öğrencilerini, işte liseye giden çocukları getiriyorlar burada.
Kültürlerini öğretiyorlar, dinlerini öğretiyorlar, anlatıyorlar. Bir de bu düzeni devam ettirmek de önemli. Sadece bu ortaya çıkarmak önemli değil. İnsanlar bunlara nasıl davranıyor o da önemli. Çok rahat ya. Şu geyikleri zaten şurada. <laughs> Geyiklerin şuradan rahat rahat yürümesi. İşte ah, geviş getiriyorlar. Bak bu öğrenciler buralarda not alıyorlar. Soru soruyorlar insanlara. Hocaları bunlara ödev vermiş. <laughs> Hello. Şöyle bir görüntümüz. Bir diğer bu hayvanların özelliği de yani gerçekten böyle insana saldırmıyorlar açıkçası. Böyle yürüyorlar. Çok evcil, uysallar. İnsanlar seviyor. Bazen ısırıyorlar, ısırıyorlar, kafa atıyorlar ama şurada <laughs> gördüğünüz gibi onlar da işte açlıktan, alışkanlıktan. Çok güzel bir görüntü var burada. Ortam çok güzel gerçekten. Bak birini gözüne kestirdi, bir döndü. Gidecek kızları ısıracak şimdi. <laughs> Ya şurada bir tane geyik var. Gitti bisikleti devirdi. <laughs> Çantayı yiyor şu anda. O ne ya? Ya biz parkın oralardan geldik. Fazla yoktu bu kadar. Burada kızlara falan <laughs> saldırıyorlar. Liseli kızlar kaçıyor sürekli. Burada gerçekten daha fazlaymış. Bir de vermeyince gerçekten sıkıntı yapıyorlar. Bakar mısın? Kafa atıyorlar, ısırıyorlar.
<laughs> Esir kaldı. <laughs>
Biz de böyleydik bak.
Dayım verdim verdim yoksa seni de yerler valla.
<laughs>
<laughs>
Bakayım kafa atacak mı?
Oo götür hepsini.
Ya şurası çok fena. <laughs> Abi kağıdıyla yedi. Şurada kağıdını da yedi.
Ya benim de alacaklar elimden kağıdını.
Ya çok tatlılar ya. Gelir burada sabahtan akşama kadar bu geyiklerin arasında dolanırsınız. Bak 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 bak. Bak görüyorsun bak. Bana da ver diyor. Çocukların peşinden ayrılamıyorum. İzlemek çok keyifli. Öyle değil mi? <laughs> Şuna baksana. Daha sen küçüksün, anlamadım bunun kraker olup olmadığını. İzlemek çok keyifli arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şu geyiklerin, şurada gördüğünüz geyikler kadar yorum yazabilirsiniz. Sokakların haline bakın ya. Geyik bokundan geçilmiyor. Hayat size güzel. İsmin ne? Benim ismim. <laughs> Dondurma alacağız. Çaylı, bir de kukili vanilyalı. Ablam şurada bayağı eski olan makinesinden bize dondurmayı vereceğiz.
Pikachu.
<laughs> İlyas da taktı bu Pikachu'yu.
Pikachu.
Bu takılı kalıyor birader. Bu gitmiş, bunun kafa gitmiş bu.
Kanka sesi çok iyi algılıyor. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir yeşil çaylı dondurma. Niye burayı seçtim biliyor musun? 280 yen. Şu boylu boyunca 300 yenin aşağısında dondurma yoktu. Çok enteresan bir tiz ses çıkarıyor. Kız muhabbeti. Bak şu var ya, şu belli erkek bu. Bu aranıyor. Kız yok mu, kız yok mu diye aranıyor. Bu da daha çok isteyen. Tehlikeli bence. Bunların bu durumda yaklaşmamak lazım fazla. Bak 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 bak. Kaybetti, kaçıyor. Şunların da boynuzu çok iyi çıkıyor. Ya çok enteresan. <laughs> Buranın yeri gerçekten çok enteresan. Burada belli. Yer kavgası, kız kavgası. Geldik bir videonun daha sonuna. Nara'dan ayrılma vakti geldi. İlyas'la da <laughs> ayrılma vakti geldi.
Vedalaşıyoruz.
O bir tarafa gidiyor, ben Tokyo'ya gidiyorum. Gezmiş oldum, görmüş oldum. Gezmediğim yerleri, giremediğim yerleri <laughs> görmüş oldum. İlyas'ın da payı olmuş oldu bunda.
Yedik, içtik, gezdik.
Aynen. Güzel oldu. Valla ben de tanıştığıma memnun oldum.
Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Kendine iyi bak.
Daha dünya küçük.
<laughs> Görüşürüz.
Başka yerlerde görüşürüz illaki.
İlla İlyas zaten geziyor. İlla <laughs> karşılaşırız bir taraflarda.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İlyas'ın kanalına da bakın. Abone olun. Alta koyacağım onun kanalında. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.